Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar ben bir tane ev yaptım. Sonra sizlerle beraber bir ev yapacağız. Arkadaşlar ama çok güzel oldu. Bu evi hemen tanıtayım size. Şöyle dış görünüşü. Biraz arabaya benzedi ya. Baksanıza tam şurası. Böyle araba gibi. Böyle göstereyim. Camları biraz hoş olmamış olabilir. Ama ne bileyim öyle yapasım geldi. İçini tanıtacağım bugün. Böyle. Sonra öbür evi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar burada böyle çocuklar için havuz. Burada iki tane zengin fakir gibi çocuklar var. Sonra burada lale var, yani gül, ne diyeyim, çiçek bahçesi. Çiçek bahçemiz var. Buradan yukarı çıktığımız zaman size bir balkon şey oluyor, bekliyor. Burada sedir var. Şuraya. O ses nereden geldi? Aman. Burada sedir var arkadaşlar. Böyle yaslan otur. Aynı şekilde orada da. Burada da yemek masası var. Yani buraya geçip oturamazsınız. Burada yemek yiyoruz. Ama yemek masası harbiden güzel oldu. Şimdi içeri girdiğiniz zaman sizi böyle bir oda bekliyor. Buralar ayakkabılık. Buraya istediğiniz gibi ayakkabı koyabilirsiniz. Burada sandık var. Sonra burası boş. Boş yaptım orayı. Burada çalışma yeri. Buraya otur. Ödev mi çalışıyorsun? Çalış. Bu. Şurada da ise yatağımız var. Yatağı biraz daha şekilli şükürlü yapacaktım da yapamadım. Şimdi alt kata gidelim. Alt kat güzel oldu. Alt katta bir tane gizli geçit var. Onu da göstereceğim. Şu anda neresi güzel diyorsunuzdur. Burada bir tane bilgisayarımız var. Bu mikrofon. Yani hani video çekerken falan mikrofon kullanırlar. Ya, o. Bu da şurada basınç plakası da mouse. Mouse ne deniliyor bilmiyorum. Burada ise faremiz var. Burada da işte laptop, bilgisayar. Burada ise 3 tane kafa var. Ne bileyim niye koyduğumu bilmiyorum.
Burada masa, yani yemek yeri. O balkondaki şey tarzı burayı da yaptım. Burası yemek yeme yeri değil ama. Burası eşya buraya sığmadım. Hop buraya koy. Ya buraya koyarsın, sonra oraya koyarsın. Öyle. Burada şöyle bir fırınımız var. Daha doğrusu fırınlarımız var. Burada buzdolabımız var. Bakın abi. Bas. O. Aldığınız yemeğinizi işte. Gayet güzel oldu bence. Sizce bu ev güzel mi? Değil. Ama daha bitmedi. Son bir yer kaldı. Sonra da gizli yer. Ve burası da oturma grubu. Böyle otur. Otur. Ayağını istersen oraya uzat, istersen uzat. Ve burada da dev ekranımız var. Şimdi gizli geçidi göstereceğim. Bakın nerede olabilir diye. Şöyle güzel oldu. Hemen göstereyim. Bakın. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Hops. Bunu zaten tahmin etmiş olabilirsiniz. Bunlar için çok uğraştım. Teker teker elmas aldım. Teker teker. Ve bu kadar da bu. Şimdi ise öbür evi yapacağız. Onun yanına gidelim. Yapılacağı yeri zaten ben ayarladım. Şurası. Şuraya hatta yol çektim. Arkadaşlar ben bir sürü şehir gibi bir şey kurdum. Hepsi de mükemmel oldu evleri. Arkadaşlar benim bir tane evim vardı. Çok seviyordum böyle. Ne yapabilirsem onu yapacağım ama onu unutmuşum. Bu sefer nasıl bir ev yapacağım hiç aklımda yok. Hiç. Hemen şuradan küreğimizi alalım. Yolumuzu çekelim. Evet. Her küreğimizi. Ben şöyle çekmeyi daha çok seviyorum. Bakın. Hop hop hop. Burada boşluk tak. Hemen yaptık böyle. Şimdi evin malzemelerini alalım. Bir tane kuvars bloğu. Kuvars bloğu.
Arkadaşlar eşyaları aldım geldim. Bazı eşyalar eksik. Yani nasıl yapacağımı pek bilmiyorum. Aldım böyle karışım. Elmas blokları kullanmaya da bilirim. Nedenini bilmiyorum. Hemen o zaman eve geçelim. Hops. Şimdi nasıl bir şey olabilir? Buldum. Şuradan değil de. Şu köşeden olsa. Nasıl olsa bilemedim ki ya. Direkt buradan başlasa çok kötü olur. Doğru değil mi? Buradan bir deneyelim bakalım. İki kapımız olacak tabii. Üç tane var. Bir dakika ya. Nasıl olacak şimdi? Tek kapılı olmasın ya. Dur buldum. Toprağı da toprak almayı unutmuşum. Çim bloğumu daha doğrusu. Buraya koyalım bunu. Şimdi şuraya şunu koyalım. Sonra yanlarına şunu mu koyalım? Güzel durmaz. Şimdi oldu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aynen. Birazcık daha ilerletelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuş nasıl bağırıyorsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen böyle. Kuşu bayağıdır salmıyoruz, ondan olabilir. Sus ya. Arkadaşlar o da bomboş, sadece ben varım. Ama kuş nerede sizce? Daha antrede. Oğlum buraya kadar sesi geliyor ya. Çıldıracağım. Lan sus. Kuş dibimde de değil ha. Neyse. Şuradan şöyle kaç blok var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 19, 20, 21 olmaz. 20 nokta. Niye buraları kırıyorum ya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şöyle devam edelim. Ben neden sessiz kaldım ya? Allah Allah. Şimdi içime bir his girdi. Şaka. Şaka ben şaka. Güldü. Bunu ben bilmiyordum valla. Şöyle. Şöyle olsam ki. Yok olmaz. Şöyle elmas blok. Aynen öyle. Squares, squares, squares. Squares, squares, squares. Sevmem dostum. Neyse. Devam edelim biz. Ama tek kapılı oldu ya, o benim bir gıcık olduğum şey oldu. Bu evin camı şuradan başlıyor dostum. Şöyle. Ya yaptığım şeyi ben niye kırıyorum ya? Neyse. Arkadaşlar ben çıldırdığım bir şey var. Ben şimdi böyle çok güzel ev yaptım. Geldi kuzenim TNT'yi koydu patlattı. Ben de onun en sevdiği evini patlattım. O evi de tam tamına 7 gün uğraştım ya. Bir hafta boyunca. Düşünün ya. Ya bir haftada yaptım o evi de. Ama çok güzel ya. Böyle içi dışı falan hep ben ayarladım. Geldi kuzenim. Şu.
TNT nerede? TNT aldı bunu böyle. Sonra geldi. Bunu da aldı. Sonra ise şu. Yani bir tane de patlatmadı. Ben o zaman onu var ya, çok küçük kalmıştım. Ben de onun yani bütün evlerini patlatasım geldi. İşte. Oh oh oh. Toprak toprak toprak. Ben niye topraka sevindim ya? Ama şimdi bunlarla uğraşamam. Dur lan, uğraşacağım. Evde yarım kaldı ya, ama başka bir videosunu çekeyim bence. Çünkü video 20 dakikalık mı olsun? Biraz sesini kısalım yani. Değil mi? Yüzüm düştü. Of, hiç uğraşasım da yok var ya. Neyse. Arkadaşlar, o ev başka bir videoya kalsın. Belki bu yaptığım evlerin hepsi biterse size videosunu çekip atarım. Bu ev böyle yarım kaldı. Belki ben bunu video dışında bitiririm. Görüşürüz. Bay bay.